Ankara Altındağ ilçesine bağlı Doğantepe Mahallesi halkı belediyenin imar planından ve hırsızlardan dert yanıyor. Şimdi sözü mahalle sakinlerine bırakıyoruz. Evet dayı, bir önce kendini tanıt, sonra da anlat.
Benim ismim Kadir Mergen. Aksaraylıyım. Aksaray Ağaçören. Belediyeden emekliyim. Altındağ Belediyesi'nden. <clears throat> Bizim mahallemizin sorunu şu. Gece saat 11, 12, 1, 2 bu otobüs son durakta şey çeviriyorlar. Bu ne diyorlar la ona?
Sıfıra yatıyorlar.
Araba. Ben uyuyamıyorum arkadaş. Benim sahurla sabah namazı arası oğlumun arabasını soydular kapımın önünde. Hırsızlık. Oğlum Kıbrıs'a astsubay, Kıbrıs'a gideceğiydi. Arabayı yükledi, sabahleyin çıkıp gidecek herifler. 2 saat içinde arabayı soydular. Hırsızlardan başımızı alamıyor.
Bir yana çıkamıyor.
Şarapçılar, içkiciler, açık hava meyhanesi şu arka taraf. Otobüs durağının hemen arkası bu ormanın üstü, ormanın kenarları. Açık hava meyhanesi. Hırsızlık bir taraftan.
Gece saat 3'te bizim kapımızı çaldılar ya.
Polis geldi benim oğlumun arabasını soyulduğunda. Kardeşim diyor biz yakalıyor, götürüyor diyor, savcılık geri bırakıyor. Hırsız bizden önce geri geliyor diyor şeye. Evine bizden önce geri geliyor. Biz karakola gelmeden hırsız eve geliyor diyor.
Tamam.
Yani sorunlarımız bu. Ben o arkadaki açık hava meyhanesinden çok rahatsızım. Hırsızlıktan çok rahatsızım. Bir de bu imardan biraz bahsedelim istersen.
Rahatsızız, huzursuzuz de.
Ben bu imar yollarından şikayetçiyim arkadaş. Buradan gelsinler, baksınlar yetkililer kim ise. Belediye başkanı mı gelir artık bu imarla kim ilgileniyorsa o mu gelir? Buradan dikine dikine yol açmışlar. Biz yayan çıkamıyoruz ya. Buradan adamın arabası nasıl inecek, nasıl çıkacak? Ben merak ediyorum yani. Birisi bir gelsin, bir açıklama yapsın.
İşte benim yol sıkıntısı var, engelli çocuğum var. Camiye bir senedir şey yaptılar, açtılar, inip çıkamıyoruz. Hastaneye götürüyorum, komşuların yardımıyla çıkar diyorum. Götüremiyorum ondan sonra. Hırsız geliyor, gece saat 3'te kapımızı çaldılar. Kapıya çıktık baktık kimse yok, kaçmış. Taş atıyorlar cama ondan sonra.
Evde misiniz değil misiniz diye mi tekrar şey?
Evde misiniz değil misiniz diye taş atıyorlar cama. Ondan sonra da işte kalkıyoruz, arıyoruz, bulamıyoruz, kimse yok.
Polis arıyor. Polis yetersiz geliyor.
Polis arıyoruz, polis yetersiz geliyor. Polis ne yapsın yani? Yapacak şey, o polis gelene kadar onlar kaçıyor, bir yerlere saklanıyorlar. Yapacak bir şey yok. Benim en büyük sorunum Bu hem hırsız hem de şu mahallenin şeyi. Şu yolumun düzelmesini istiyorum.
Bu hırsızlara bir çare bulunmasını istiyoruz. Yani bu hırsızlara bir çare bulması istiyoruz.
Bu hırsızlara evet çare bulunsun.
Yani haftada 2-3 gün yani burada hep hırsızlık oluyor.
Hah. Evet.
Yani biz artık yetişemiyoruz. Polisler de koşmuyor pek üstüne.
Ormana kaçıyorlar, sağa sola kaçıyorlar. Yetişemiyoruz yani.
Karda kışta hizmet görmek istiyoruz. Burada karlar kapanıyor, burada kapanıyor.
Evet yani.
Hiç hareket edemiyoruz.
Hı hı, söyle.
Hizmet bekliyoruz yani Doğantepe'ye. Çünkü Ankara'nın en değerli yeri bence.
Evet.
Evet, bence de.
Hizmet bekliyoruz.
He.
Sen söyle amca.
Sen sıkıyorsun silahı Allah'a.
Veli sen de söyle yani.
Ya ben şimdi konuşursam ben sinirliyim, çok atarım, o da olmaz.
Veli bırak, öyle konuşma, bırak.
Ben sinirliyim hemşerim.
Hı hı.
Sinirliyim.
İşte böyle oğlum, benim sorunum böyle yani. He. Bir de şu yolu çekerseniz Allah rızası için çok memnun olurum yani.
Tamam.
Ben de bu mahalle sakinlerindenim, Kamil'im, adım Kamil. Bu mahallenin sorunları, bu gördüğünüz gençlerle sabahlara kadar biz burada hırsız kovalıyoruz. Ne hırsızlardan, ne eroincilerden, ne esrarcılardan biz başımız alamıyor. Polis aramamıza rağmen polis yetersiz geldiğinden dolayı bütün sıkıntılarımız burada. Kimseye biz derdimizi anlatamıyoruz. En azından bize nereye, ne şekilde, nasıl başvuracağımızı söylerlerse, bir yol gösterirlerse biz de ona göre bir çaresine bakarız.
Başka ne tür sorunlarınız var?
Ya bizim buradaki sorunlarımız işte gecekondu oturumu, kentsel dönüşüm sistemleri, işte millete gelip de şu şöyle bu böyle demeleri, kışkırtmalar. Yani bunların hepsine bir çözüm bulunur da eğer ki derlerse ki sizin yeriniz bu şöyle olur, bu böyle olur, bize bir yol gösterirlerse çok memnun oluruz biz mahalle olarak.
Burada bir de en çok hırsız sorunu var herhalde.
Ha, hırsız sorunumuz çok. Gece saat 9, 10, 11, gerekirse saat akşamın 6'sı. Adam geliyor camına taş atıyor veya evine girmeye çalışıyor. Burada orman bir adım yanımızda. Gece sabahlara kadar şu gördüğünüz çolukla çocukla sabaha kadar ormanda şurada burada hırsız kovalıyoruz. Yani bunlara artık bir çözüm yolu olması lazım. Birisinin dur demesi gerekiyor.
Misafirliğe dahi giderken evimizde hiçbir eşya bırakmıyoruz. Tablet mi, laptopdur, ne bileyim, özel eşyalarımızı alıp bir yere gidiyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle, doğru.
Çünkü güvenemiyoruz. Işıkları yakıp gidiyoruz.
Arabama hepsini yükleyip öyle gidiyorum. Doğru söylüyor, ben unuttum söylemeyi.
Yani gerçekten mağduruz. Lütfen yetkililerin bize ilgilenmesini bekliyoruz yani. Tek sorumuz bu.
Gelirse kıymetli eşyaları bayrağı almasın diyorum. Öbürleri nasıl olsa beğenmez.
Evet. Misafirliğe öyle gidiyoruz yani düşünün.
Başka konuşacak varsa onlardan da alayım.
Birkaç kelime de sen de. Sabaha kadar uyku uyumadığını. Söyle. Mahalle içinde gezdiğinizi.
Ellerini cebinden çıkar.
Öncelikle ve selamun aleyküm.
Ellerini cebinden çıkar.
Ellerini çıkar cebinden.
Adım Muhammed, soyadım Ünlü. Biz gecenin vakitlerinde sabah köründe kalkıyoruz. Gecenin vaktinde silah sıkıyoruz hırsızlara. Kovalamaktan bıkıyoruz gayrı. Hani yakalasak zaten nice edeceğiz de o ayrı bir dert de. Memur amca da geldi geçen gün. Dedik biz böyle böyle hırsız olaylar var. İlgileniyoruz ama yakalayamıyoruz. Ondan sonra biz zaten dedik eğer dediler yakalarsanız hani hırsızlardan bıkıyoruz gayrı biz.
Tamam, o zaman biz de yetkililere buradan görüntülerimizi vereceğiz.
İnşallah bekliyoruz.
Ondan sonra
İnşallah, inşallah bekliyoruz biz de.
İlgi alaka bekliyoruz. Doğantepe halkı olarak.
teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Sizlere de çok çok teşekkür ederiz. Bize ilgi gösterdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz geldiğiniz, ilgilendiğiniz için.
Sağ olun.